Servet Ömer. Servet Ömer. Güzel mi? Hem de bu su. Kurtboğazı'na girdik. Sol tarafı kapatmışlar. Sola da girilebiliyordu eskiden ama bizim zaten gittiğimiz yer burası her zaman. Benim sevdiğim taraf. Şimdi bu yoldan sağa dönünce mescit var.
Neyse.
Tamam mı?
Öyle çekip öyle sürebilecek mi?
Hı.
Kaza yapmayalım da.
Sen merak etme. Bak şimdi. Şuranın manzarasını seviyorum. Bir buradan manzaraya bakın. Sonra da dibine gidelim istiyorsanız. Herkes durmuş. Başkaları da sevdiği için.
Deniz mi?
Evet, deniz manzarası burada da var. Çok güzel buranın manzarası. Ben her geldiğimde durup bakarım buradan. Sonra da git, şimdi sizi götüreceğim yere giderim. Kurtboğazı. Vay. Kurtboğazı manzara. on yedi Kasım iki bin on dokuz.
Ama düşersin. Gel sen de fotoğrafı çek. Ben oraya hiç gelmeyeyim.
Çok güzel. Şurada. on yedi Kasım iki bin on dokuz. Pastırma sıcakları denilen sıcaklardan Kurtboğazı. Manzara çok güzel. Şimdi de dibine gideceğim.
Hadi öpüyorum. Hadi Allah'a emanet. Arabayı oraya park ettim. on yedi Kasım iki bin on dokuz Kurtboğazı. İstanbul'un denizi varsa Ankara'nın da Kurtboğazı var. Herkes dolmuş. Keyifli keyifli piknik yapıyor. Piknik yapmak için uygun burası. Buradan da Kurtboğazı'nın kenarı görünüyor. Merdivenli, inmesi rahat. Burası güzel. Geldiğimiz yer. Geçen sefer gelip oturduğumuz yer şurasıydı, şu nokta. Bakın size göstereyim. Tam buralara oturmuştuk. Buradan da manzara seyretmiştik geçen sefer. Buradan aşağı ineceğiz şimdi.
Buradan inmek birazcık korkunç. Buradan inmek şimdi zor.
O sana kıyamadığı için istemiş.
Aa, maşallah. İniyorsunuz işte ha? <laughs> Ne güzel.
Benim ayakkabım daha ayağı. Daha ayağı. Ben direktmen giderim.
Ay.
Ne?
Bak düştü. Bak düştü amca.
Bak burada koşarsam duramıyorum.
Evet.
Şöyle yan yan gitmek istemiyorum.
Çok güzel. Şurayı güzel kestirdim. Burası güzel. Şuraya serelim. Ve serdik.
Tamam. Burada dur. Hadi. Aferin sana. Gel. Bak bak.
Suyun berraklığına bakın.
At. At. Dur. Dur dur. Sarılacağım.
Çok güzel.
Aferin. Bak birazcık daha büyük atabilirsin. Şunu atabilirsin. Kafama su damlası geldi. Sarı bak sen bunu atabilirsin. Of, aferin sana. Şunu at, şunu. Aferin. Bak bunu atmak ister misin? Ben atayım mı bu kadar küçük? Sen atmak ister misin buna? Huu. Bak sana taşlar buldum ben. Bakın.
Oo, ne güzel dalga oldu. Şu dalgayı dalgayı çekelim.
Al.
At bakayım onu.
Al bak iki tane buldum ben sana.
Vay.
Bak ben sana buldum. Bak çok güzel. Bunu da alalım da. Bu oldu mu? O ne?
Anneciğim hayır.
Ya.
Bunu da atabilir miyim?
Atma onu. Su pırıl pırıl. Şimdi tekrar gelecek.
Geliyor.
Bak. Biz de binsek ona. Aa, dalga oldu. Aa, dalga oldu. Ayşe dalga oldu. Senin oğluna gelir mi? Ayşe.
Aslı.
Aa, dalga oldu. Çok güzel.
Bana da. Ben de gidebilirim.
Dalga. Denizde dalga. on yedi Kasım iki bin on dokuz Kurtboğazı'nda sefadayız. Bakın. Orada akarsu var yine. Kurtboğazı, Ankara'nın denizi. Kocaman burası. Millet çadır kurmuş. Piknik yapıyor. Balık tutuyor. Hava çok güzel.
Baba bu yamuldu. Şu yamuldu.
Yine karşıdan su akıyor.
Kızılırmak'ta balık var mı?
Burası.
Bir de oraya gidelim.
Yine burası.
Abi bir dahakine Ferhat abiyle
İşte böyle.
Öbürsü değil, öbürsü gün. Gün günlerden cumartesi. Yok ne cumartesi ya, pazar günü. Cumartesi, pazar. Pazar, salı, çarşamba. Hadi çarşamba günü müsait miyiz?
Son günleri bu üçüncü videomuz öyle pat diye bir defada falan olmuyor. İlla birileri önünüze falan geçiyor. Onları şöyle kovalıyorsunuz. <laughs> Sonra taş atıyorsunuz. Taş atma kısmı çok güzel.
Ne oldu?
Atıyorum. Aa, işte bu.
Ne?
Görüşürüz.